Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye güvenli bir liman denildi, Ukrayna'daki beş bin Amerika Birleşik Devletleri şirketine yeni adres için Türkiye gösterildi. Ukrayna ve Rusya krizinde korkulan oldu, Rus birlikleri Ukrayna topraklarına girdi, bazı ülkeler ise Rusya'ya yaptırım uyguladı. O ülkelerden biri de Amerika Birleşik Devletleri. Ukrayna'daki Amerika Birleşik Devletleri'li beş bin şirket ise şimdilerde ülkeden çıkmak için yer arıyor. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği de bu şirketlerin temsilcilerini Türkiye'ye davet etti. Bu şirketlerin Türkiye'ye gelmesi, büyük bir ekonomik kalkınmaya işaret. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Amerika Birleşik Devletleri Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Tuncer, Rusya'ya yatırım yapan Amerikan firmalarının ek strateji konusunda Türkiye'nin değerlendirecek ülkelerin başında geldiğini biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa Birliği ve Batılı ülkeler hem üretim anlamında hem de tüketim anlamında ana omurgayı oluşturan ülkeler. Askeri yaptırımlar ayrı olmak üzere, ekonomik boyutlarıyla Rusya'yı sıkıştırarak bu saldırı girişiminden vazgeçirmeye çalışıyorlar. Burada bir gri alan oluştu. Ve bu gri alandan Türkiye bir avantaj sağlayacak gibi gözüküyor. Ürünlerini tedarik etme konusunda bir kaynak olması açısından, Türkiye açısından bir avantaj ortaya çıkartacaktır dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.